M K C. M K C Kaan. M K C. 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 İyi misin? M K C. Ah. Bir dakika dur. Dur. Ambulans ambulans çağırdım. Kalkma kalkma.
Yağmur gerek yok.
Kalk.
Aynı şey işte.
Dur.
Kaan, Kaan beni gördü mü?
Yok, uyuyor hala herhalde.
Mutfağa gideyim dedim. O uyanınca şey, bir sandviç falan yaparım demiştim.
Sonrası karardım gene.
Ha, hiç geçmeyecek.
Geçecek.
Lütfen bundan sonra beni Kaan'la yalnız bırakma, tamam mı? Beni böyle görsün istemiyorum.
Geçecek. Tamam mı?
Çocuğun gözünde kahramanlık şimdi ne hale düştük.
Sen gene onun kahramanısın. Ne olursa olsun.
Oğluna sandviç yapamayan bir kahraman. Kendine bunu yapanların peşinden koşamayan bir kahraman.
Ben size şakayla karışık bir şey söyleyeyim. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı olmasaydı dünya daha iyi bir yer olmayacaktı. Dünyanın kaynakları bu nüfusun yükünü kaldırmaz. Kaynaklar dışında kurulu sistemler de bu yükü kaldırmaz.
Profesörün beyin tokatlıyor.
Oo komiserim, sen de mi buradasın?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çıkın en üst kata. Mutfakta beğendiğin meze falan varsa al masana koy.
Nilüfer yok mu?
Ee, birazdan gelir. Eli kulağındadır. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Buraya da bir adam lazım ya.
O yüzden insanlığın önünde iki tane seçenek var. Ya bütün bu insanları alıp bir gezegene yerleştireceksiniz, nüfusu azaltacaksınız ya da Üçüncü Dünya Savaşı çıkaracaksınız. İnsanlık tarihi böyle on yıllık, otuz yıllık, yüz yıllık dramlarla ilgilenmez. Gelecek bin yılda insanlık daha çok yol kat edecekse varsın bir milyar insan ölüversin. Ne var bunda yani?
Harika.
Başta söylemiştim size espri yapacağım.
Ah, başkaları bunu söylese insanlık suçu sayarlar ama nedense sen söyleyince dinliyoruz profesör. Ya işte aura bunu.
Annem yemek hazır diyor. Hem de en sevdiğinden. Kahraman menüsü.
Tamam, geldim.
Baba, senin İngilizcen çok iyi değil mi?
Yani bazen Türkçemi bozacak kadar iyi, evet.
Ben bir tane mektup yazdım. Yemekten sonra sana okuyacağım. İngilizceye çevirelim.
Neden İngilizceye çeviriyoruz?
Senin kahramanlığını bütün dünyaya anlatacağım. M K C Man, ben de Junior M K C Man. Bizi herkes bilecek.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ekmek getireyim.
Yalnız aramızda bir sır var. Mektupta anneme anlatamadım.
Neden?
Sadece biz ikimiz gideceğiz.
Allah Allah. Annen neden gelmiyormuş?
Onun Türkiye'de kalıp kardeşime bakması lazım.
Allah Allah.
Öyle sizi bir araya getirdiğime göre şimdi bir kardeşe ihtiyacım var.
Ne kardeşi ya? Sen ne diyorsun ya?
Ya benim dediklerim oluyor. Annem kaçılacak dedim. Sen kurtaracaksın dedim. Annem seni ne kadar sevdiğini anlayacak dedim. Bak aynı evde yaşıyoruz. Şimdi sıra kardeşte.
Bence hiç sırası değil.
Evet, hadi bakalım.
Sen onu bana bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.